Ne fayda? Seni anlatma arzusunda kelimeler vurup kaçıyor kalbime. Seni taşıyan cümleler dökülse kağıtlara ne fayda? Yoksun. Güneş her sabah yaşadığımı hatırlatmanın yersiz çabasında. Sonuma taşıyor saatler. Ömür bir kerelik. Hayat senden yoksun. Her halim sensizliğimi aşikar kılıyor. Tarafımdan gizlenemeyensin. Canım kanıyor. Ağlasam ne fayda, sızlasam ne fayda. Çaresiz iman tazeliyorum çaresizliğimle. Kader diyorum işte kader. Yokluğunun orucundayım. Senden yana nasibim keder. Şehrin aşk mağduru temsilcisi edecek beni yokluğun, biliyorum. Aklımı yitirdiğime dair söylentilerin sebebi sen olacaksın. Yazık, sevip de kavuşamamış bir adam diyecekler yüzümdeki sensizliği görenler. Kaç bin geceyi gözlemeliyim seninle aynı anda, aynı yıldıza bakmak için. Medet umduğumuz yön hatrına bir ses ver Allah aşkına. Allah aşkına. Hangi dua kaç bin kez okunmalı yollarını bana çevirmeye? Kaç yetimi doyurup kaç düşküne el verdim? Varlığım hüküm sürerken ve üstüme kapanmamışken rahmet kapısı, sen hangi kitaba sığdırıp benden böyle vazgeçtin? Daha kaç gecenin nöbetini gözlemeli gözlerim? Sorgusuz ve parolasız durma gel demeye hazırım sana. Doldum dolacağım kadar, limiti yok bu özlemin. Yaratılmış olma gayem varlığına özlem duymak mı? Gittin aklım gitti, müjdeler olsun artık deliyim. İbadet hükmü kaldırıldı varlığımdan. Yokluğundan meskun mahallelerin yaşayan tek ferdiyim. Artık kendimden korkarım. Beni benden korusun Mevlam.